Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sürpriz kutu var. Yumurta var. Bir de komple abur cubur var. Babam bana çok abur cubur aldı. Sepetten, bir tane sepetten bunlar çıktı yani. Şimdi ilk önce bu yeşil kutudan başlayalım mı? Arkadaşlar. Hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar zor açılıyor yine. Anneciğim yardım eder misin?
Tabii ki.
Anne, arkadaşlar zor, çok zor açılıyor.
Gerçekten zor açılıyormuş.
Arkadaşlar içinden dövme çıktı. Siz, siz de, siz burada yoksunuz ya, ben kendime yapacağım. Size de yapacağım. Bir tekrar olursa. Hadi oyuncağımıza bakalım artık ya. Arkadaşlar içinden bu oyuncak çıktı. Şuraya bir şuraya koyalım. Ondan sonra bakarız. Anneciğim bunu en son yapalım mı?
Olur, sen bilirsin.
En son yapalım. Arkadaşlar bir de babam bana böyle bir içecek aldı. Sürpriz yumurtalar, sürpriz yumurtaya şimdi başlayalım mı? Arkadaşlar ilk önce bakın süper kahramandan başlıyoruz. Arkadaşlar bu birazcık kolay açılıyor ama yine de zor açılıyor mu? Bunlar bla bla. Gofret çikolatayı ben çok kolay açıyorum. Arkadaşlar bakın açtım. Şimdi birazcık daha uğraşacağım açmak için. Arkadaşlar bakın yumurta fırladı. Şimdi içini açalım arkadaşlarım. İçinden şeker çıktı. Ben bunu kendim yapacağım, size vereceğim. Arkadaşlar. Yine oyuncak çıktı ya. Ama bu Lego. Anam ne kafası gördüm ben burada. Bakın. Bu da örümcek adammış gördüğünüz gibi. Anneciğim bu da, bunda da dövme çıktı. Bakalım dövme miymiş gerçekten.
Bakalım.
Aa bu dövme değilmiş.
Yapıştırma galiba. Ben de biz de bakabilir miyiz?
Hayır.
Aa, çok güzel.
Arkadaşlar bakın çok tatlılar.
Gerçekten çok güzel. Bunlar neydi?
Bu bak bu Süpermen. Bu ha Hulk yani Hulk.
Evet.
Bu da bu da kız Süpermen.
Bakabilir miyim?
Bu da kız Süpermen.
Hmm, Biri Spider-Man, biri Superman olabilir mi?
Süpermen mi?
Yani biri Örümcek Adam, biri Superman bence. Ona benzettim.
Ama örümcek adamı ben göremiyorum.
Değil demek ki ben <laughs> yanlış benzettim.
<laughs> Arkadaşlar bunu da dövmüş oldum. Şimdi arkadaşlar ben bu şimdi yemeyeceğim. Bu ekşi çünkü. Böyle tat benim, bu sakız benim gerçekten ağzımı ekşitiyor. O yüzden şimdi bunu kenara bırakacağım.
Bence onu görmek isteyeceklerini düşünüyorum. Arkadaşlarına onun tadını bir gösterebilirsin.
Tamam. Anneciğim ben çok zor bunları açıyorum. Yardım eder misin?
Tabii ki.
Tekrar. Arkadaşlar şöyle anneme veriyorum.
Şimdi Duru'nun yüzünü hepimiz <laughs> seyredeceğiz. Bakalım yüz ifadesi nasıl olacak. Şöyle hatta sakızımızı size de gösterelim.
Ver. Tamam tamam ben kendim koydum.
Şöyle bir şey bakalım.
Çok
Bence bütün olay şurasında. <laughs> Nasıl hissediyorsun şu an?
ekşi.
Çok ekşi. Arkadaşlarına söyle tadı nasıl, neye benziyor? Beğendin mi?
Arkadaşlar bunun tadı limon gibi.
Hmm.
Yani çok ekşi ama limondan daha da ekşi. İstiyor mu ağzından mı
Sen bilirsin. İstersen çiğne.
Yiyeceğim. Arkadaşlar şimdi birlikte yoğurt açalım mı? Yoğurtun bakın.
Aa, Elsa mı o?
Hayır ama.
Evet. Zaten Duru bunu çok seviyor.
Evet.
Normalde de hep yiyor.
Ama bunun içinde oyuncak yok. O yüzden bunu kenara bırakacağım şöyle.
Tamam.
Neredeyse düşüyordum.
Arkadaşlarına başka neyi göstermek istersin?
Bir bakayım neler var oyuncaklı. Arkadaşlar bunu yeni gördünüz. Bakın bu bu böyle şey ama içinden oyuncak çıkıyor.
Sakızını şöyle koyabilirsin rahat konuşmak için.
Bakayım şu neymiş? Ekşitiyor mu? Bu ekşitiyor.
<laughs> Sakızın parçası.
Hı hı. Arkadaşlar bakın. Yok. Yiyelim mi arkadaşlar bunu? Hadi yiyelim ama ilk önce oyuncağımıza bakalım. Ondan sonra yeriz. Oo! Bu oyuncak değilmiş, bu çöpmüş. İçinden şöyle böyle böyle çıkmadı arkadaşlar. Sonra açalım. Oo! Baby. Tamam.
Ağzımızla yapmıyoruz. Dişlerimiz çok kötü olur. İstersen yine anne yardımı devreye girebilir burada.
Aldım.
Evet.
Arkadaşlar biz de bu arada bunu yiyelim mi? Hadi yiyelim. Dur, ilk önce oyuncağımıza bakalım.
Bu arkadaşlar bu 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 ne oluyor biliyor musunuz?
Ay çok tatlı.
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Aa, çok güzel oldu.
Mıknatıs şey.
Yapıştırma herhalde.
Yani yapıştırma değil bak. Bak şunu komple yapıştıralım ya. Bak.
Evet.
Arkadaşlar bunu da dövdük. İçinden başka neler çıkıyor bakalım. Bu ne? Bu ne?
Bence o oyuncağın tanıtma şeyi. Yani bir şey değil.
Aa, arkadaşlar bize bu çıktı.
Evet.
Gördüğünüz gibi şunu şunu kaybetmeyeceğim. Şuraya içine koyacağım. Arkadaşlar başka bir şey çıkmadı. Hadi şeyimizi yiyelim artık. Çok güzel renkleri var. Size de renklerini güzel. Bir tanesi kopmuş. Pembe. Diyelim. Ya da yemek. Şimdi canınız çeker yemeyeceğim.
Aferin.
Şu oyuncağımızı yapalım mı? Çok merak ediyorum. Yapalım artık. Hadi yapalım. Şuradan, şuradan açılıyormuş. Arkadaşlar yine zor açılıyor bunlar ya. Anneciğim tekrar yardım eder misin?
Tabii ki.
Zor poşetler çünkü bunlar. Arkadaşlar biz de diğerin, diğer abur cuburlara bakacağız. Bekleyin. Onu yapalım.
Şöyle vereyim.
Aç, nereden açtım?
Tam ortasından.
Tamam.
Bak düşüyor.
Ay tamam bu.
Evet.
Oyuncağımızın şeyleri burada. Çok minik olduğu için daha bunları yutar. Şuraya koyalım. Şuralara. Kurcalayarak çıkıyor.
Ben biraz daha açayım istersen sana yardımcı olmak için. Ben bu oyuncağını yaparken sen de ötekileri arkadaşlarına gösterebilirsin. Onu da ver bana. Ver onu.
Ah.
Ben bunu burada yapayım.
Tamam.
Sen de ötekileri gösterebilirsin.
Tamam. Arkadaşlar bunu takarak şöyle de yapabiliriz. Bak şuraya takalım mı? Yok. Buraya yapışmıyormuş. Sen şuraya yapışıyor ama bakın dur. Bak, tam yapıştıramadık. Arkadaşlar bakın. Lük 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 diye yüzüyor arkadaşlar. Başka bir şey açılmadı. Annem onu açsın o arada. Ne açalım sence? Bence bu yoğurdu açalım. Şimdi alalım şu yoğurdumuzu. Anneciğim açtım mı?
Yapıyorum ben. Sen ötekileri yapabilirsin.
Tamam. Şunu açmaya çalışayım. Bunun içinden yapışkan bir şey çıkıyor. Ay! Slime'dan daha yapışkan bu da.
Anneciğim ben onu yapayım mı?
Yapabilirsin.
Hayır, şuradaki şeyini.
Yok, onu ben yapıyorum.
Tamam.
Sen öteki oyuncakları istersen bir bak, başka neler çıkacak.
Tamam. Yok, bence artık çikolata yiyelim. Çikolata, çikolata. Arkadaşlar hangi çikolatayı yiyelim? Yorumlara yazın. Bundan mı? Yoksa bunlardan mı? Bundan mı? Bundan mı? Bundan mı? Bundan mı? Bundan mı? Yoksa bundan mı? Bundan mı? Bundan mı? Bundan mı? Bundan mı? Arkadaşlar annem ona yaparken biz bunu orada açalım. Hadi gel açalım. Arkadaşlar. Yine zor açılıyor ya. Hep de zor açılıyor bunlar. Bence başardım şimdi. Tırnaklarımı yapalım arkadaşlar.
Ben yardım edebilirim.
Tamam ağzıma.
Az dişimizle değil.
Ben şimdi yapmam. Değil mi yapıyorum? Anne dur açılıyor.
Ben yardım edeyim anneciğim.
Al bakalım anne. Arkadaşlar şu yoğurdu. Bunu annem açar şimdi. Bu arada bakın arkadaşlar. <laughs> Olta gibi oldu. Şunu şuraya koyalım. Annem bunu açar.
Şöyle vereyim.
Evet, evet. Uy.
Bunun içinden bayağı bir şey çıkacak gibi hissediyorum.
Bana benim elim ayağım titriyor şu anda. Anam oyun hamuru çıktı. Hayır yıktım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. <laughs> Bakın sarı renk en sevdiğim renktir. Şuraya koyalım. Aa bunun içinden de bakın oyuncaklar çıktı. Göstereyim size de.
Onlar ne? Oyun hamurunu oynamak için mi?
Evet bakın.
Aa evet, çok güzel.
Arkadaşlar bunda insan var ama erkekler için olsun, ben bununla da oynarım. Arkadaşlar bir de içinden yine şeker çıktı. Böyle bir şeker çıktı ama yine yemeyeceğim. Şeker oyalaşından yemeyeceğim. Arkadaşlar bir de bakın ne uzmanmış. Koskocaman bir kutu. Arkadaşlar. Şunu da kenara koyalım. Açamam ben onu. Hatta şunu yiyelim artık arkadaşlar. Yiyelim hadi. Hadi yiyelim arkadaşlarım. Bu arada ben çok sevmiyorum ama dayımınkini yedim, beğendim. Ama yine yemeyeceğim. Yine canınız çeker. Biliyorum. Pamuk şeker yiyelim hadi bir tane. Şöyle bunu yemeyeceğim. O kardeşimin. Size de alacağım. Siz yiyin. Vurdum arkadaşlar şeyi. Arkadaşlar uy, anne tekrar yardım. <laughs> Annemden çok yardım istedim bugün. Çünkü çok sert bir şeyler yapmışlar arkadaşlar. Tadına bakayım. Çok güzel. Hepsini bitirmeyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Alın bakalım bir tane yiyin. Alsanıza.
O şekilde yiyemezler tabii ki, değil mi? <laughs>
Neyse.
Şu pembe kutuyu ben çok merak ettim ya.
O da mı? O da sürpriz kutu.
Evet.
Açabilirsin.
Bence bunu da bir son kez açalım. Arkadaşlarımıza gösterelim. Onlar da ailelerine böyle şeyler aldırabilirler beğenirlerse.
Anne hepsini çekelim ama. Daha bitmesin o.
Bunları da çekelim.
Tamam. Tamam anne.
Evet, gerçekten çok zor açılıyor arkadaşlar. Yani Duru'nun açamadığı kadar var.
Hı hı.
Ben bile açamıyorum şu an.
Hı hı. Çünkü bayağı bir sıkmışlar.
Bence bunu çocuklar açamasın diye yapmışlar. Yani gerçekten çocuk şeyini böyle bir şey yapmaları.
Arkadaşlar ben şunun tadını merak ediyorum ben aslında. Hadi ya bir tanesini içelim. E sen de mi bunlar? Ay bu hem Elsa var hem de Anna var. Bu arada.
Şunu da gösterelim.
Tamam.
Arkadaşlarımıza son kez.
Tamam. Yine oynuyor. Ne oyunun hamuru mu bu? Bakayım. Yok, sert bir şey. Bu da oyuncak. Arkadaşlar inanamıyorum, yine dövme çıktı.
Biz birazdan o dövmeleri yapacağız arkadaşlar. Videodan sonra zaten biliyorsunuz ki Duru dün bir şey iddia kaybetti ve annesine kek yapacak.
Hı hı. Evet, doğru.
Keki yaparken siz de Duru'nun kolundaki dövmeleri görürsünüz.
Evet. Bu son kutumuzdu. Bunu da açtık. Bitti. Diğer abur cuburlarımız da de başka videoda görürsünüz. Artık bu abur cuburları kaldıracağız. Abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.